Ben Emre. Çare'nin Uganda temsilciliğini yapıyorum. Burada yetimhane inşaatımız var. İnşallah yakında bitmek üzere. Zaten şu anda yetmiş tane yetime de sponsor oluyoruz. İnşaatımız bitince gelip bizim okulda aynı zamanda yatıp eğitimlerini alacaklar. Bunun yanında işte normal yardım faaliyetlerimiz var. Kurban gibi, su kuyusu gibi, kumanya dağıtımı gibi. iki bin yirmi ikide de üç bölgede kurban faaliyeti yaptık. Bir tane bir bölge Yumbe, ötekisi Jinja, bir de Bukwiri diye. Bunlar kuzey, batı, doğu ve batıda üç tane ayrı bölge. Elhamdülillah çok başarılı geçti. Yumbe diye bir bölgede mesela kurban faaliyeti yaptıktan sonra başka eksiklerin olduğunu gördük. Orada büyük bir tane mülteci kampı var. Kendilerine ait çok güzel bir mescit yok. İnşallah buraya Diyanet bir mescit yapacak. Onun yanında eğitim ve sosyal projeler yapılması düşünülüyor Yumbe'de. Aynı zamanda inşallah su, kuyu, su kuyusu projeleri başlayacak. Yani bir kurban için gittiğin zaman başka projeler karşınıza çıkabiliyor. Tabii Yumbe'nin şöyle bir özelliği var. Burası kuzeybatıda çok Kongo sınırının, Kongo Güney Sudan sınırında bir şehir. yedi yüz bin nüfusu var. Bunun iki yüz elli bini mülteci, yani dokuz yüz elli bin kişi yaşıyor. Ama enteresan yanı şu, bin dokuz yüz onlu yıllarda bir tane kralı o bölgeden Osmanlı İmparatorluğu Türkiye'ye götürüyor. Burada kendisi alim oluyor. Sonra bin dokuz yüz on dört yılında Yumbe'ye döndü, dönüyor. Ugandalı alim. Ve de o bölgede İslamiyet yaymaya başlıyor. Yani bir kişiden şu anda yedi yüz bin kişi meydana gelmiş. Allah hidayet nasip etmiş. O yüzden e, Yumbe önemli bir bölge Uganda'da. Osmanlı'nın da izi olduğu için.